He?
Tolga senin mi?
Benim abi de.
Abi kamış güzel bunu. Sen daha alma, alma da.
Şş, acele etme, kırdın mı lan kamış? Niye kaldırın yukarı kaldırıyor?
Kamış kaldırmıyorum ben, sen merak etme. Sen Mehmet acele etme, dur sakin. Yoruyorum şimdi, yoruyorum ben seni.
Mehmet Bey.
Abi bir şey söyleyeyim. Direkt orada niye çekmiyor?
Önemsiz gibi görünebilir ama en önemli iş bende.
<laughs> Aynen.
Bak şu taşın dibine getir.
Oo.
Öbürkü gibi.
<coughs> Taşın dibinde bekliyorum.
Öbürkü gibi. Belki bu daha büyük.
Hareketsiz burada bekleyin bak.
Sağa gidiyor bir
Biliyorum.
Yalnız çok yukarıdasın.
Hem yukarıdayım.
Sen çok yukarıdasın.
Az suya dibe indirdim.
Heh.
Bekle sen bekle.
Tamam.
Sola gitti.
Acele etme. Hareketsiz bekleyin burada.
Sıkma aç.
Biz de amına be.
Yok yok oğlum açacağım. Açık sen kalama açık zaten.
Nereye gitti lan?
Bırak geçsin geçsin geçsin.
Nerede ne kadar yosun varsa topladı ya lan.
Bir şey olmaz.
İnşallah
Yorulur, yosun ona ağırlık yapar.
İlk vurdu almadım, tamam mı?
Ses yapmıyorum, ses yapmıyorum.
Ses yapma, ses yapma bak.
Hadi yorul artık oğlum ya. Tamam güzel. Güzel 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 güzel. Tam İbrahim tam o şekilde getir. O şekilde. Hiç oynatma Mehmet, hiç oynatma.
Tamam.
Aa, aa.
Zorlama, zorlama.
Gel geri.
Bana kaldır değil.
İleride daha.
Dibe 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 dibe. Dibe.
Dur. Azıcık çekeceksin. Az çekeceksin. Yok yok dur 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 dur.
Mehmet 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 yapma Mehmet yapma Mehmet Mehmet Mehmet.
Bak
Dur dur dur.
Mehmet sen yapma Mehmet.
aynısını yapıyor ya.
Dur.
Sen bir şey yapma Mehmet.
Dur sen bana söyle.
Dur dur sen dur sen dur sen dur sen dur.
Mehmet Mehmet hiçbir şey yapma Mehmet bir şey yapma dur.
Dur.
Ben getireyim buraya acele etme.
Dur sen dur.
Duruyor.
Kafası gelsin.
Geliyor geliyor. Evet geliyor.
Aç bu tarafı. Aç bu tarafı. Aldım Mehmet.
Maşallah süper. Yavaş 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 yavaş.
Aldım. Aldım.